Ben icat ettim ama bu yoktu.
Telefonun arkasına yazıyor.
Senin şeyin yok mu kanka? Al bunu.
Yedi tane ortada mı?
Ha burada.
Sen çok yedin ha. Bırak onları. Yarın aşı artı waffle var mı?
Ne aşısı ama? <laughs> Böyle bir günlük rutin mi var ya?
Keşke var.
Oğlum
Çay.
Adnan olarak haftada bir aşı almaya gidiyorum da.
o ne zamandı lan? O biz buradayken sen ısırılmadın mı?
Dört doz, dört doz.
Yok.
Hepatit mi?
Biz giderken O ben de kanka.
Isırıldım
Hepatit mi?
Kedi aşısı ya
amına koyayım.
Hayır bu adam
kedi ısırdı ya.
Ha.
Bunun da parmağı şu kadarını tırmalamış.
Kanka şunu al gözükmüyorsun ya.
Ya sen ne anlarsın ya?
Kanka özendi.
Üstünde kazak var.
Evet doğrusu önemli.
Özendi yani.
ne zamandı lan o biz burada değil miydik ya?
Bir ay falan. Hayır kanka.
Ha, oha.
Bir ay da olmadı.
Oha ben burada anlattığımızı hatırlıyorum.
Bir ay olmadı ya. iki hafta oldu.
Kanka siz gideli üç buçuk ay oldu.
Ama ayak oldu
Ha.
Başıma seni alıyorum.
Ayak oldu.
Yürü diye.
Kaç doz oldun sen?
Birebir aynı mı?
Yeter daha.
Tam yeter daha.
Öyle bir şey yok maymun. Dört doz
Birebir değil.
Kedi
olman gerekiyor.
Nasıl ya?
ölmediyse, yaşıyorsa
Yo ben iki doz oldum.
Çok biliyorum kaçıncı profesör mü?
Neden burada bekliyorum?
Öyle bu arada.
Kanka başladıysan olmak zorundasın bir kere
Hayır
Yo ben üç tanesini
ya.
öyle bir şey yok
oldum.
O senin
hala.
Dört sonra.
meslekliğin.
Kanka biz bıraktığımız biz
Ben bir kere vuruldum sadece.
Orası senin varlığı.
sülale olarak
Hiçbir şey
Demek ki bir yan etkisi var ki dördüncü atlıyorlar.
yaptığımız bir şey bırakmayız.
Biz mi?
Çok
Şey Büke sülale.
Biz de her şeyi yarım bırakırız kanka sülale olarak.
Kedi ölmüyorsa gerek yok ya.
Kediyi nereden göreyim ya? Eşek misin?
Aa evet hatırladım.
Ha, aynen anlarım.
Nasıl anlarsın ya kedinin ölüp ölmediğini?
Aynısı değil ama.
Zaten kedinin ağzında
Anlarsın anlarsın bu
Doğu fotoğraf göstersene
salya akmıyorsa yani
arada.
Ne?
ya.
kötü bir halde değilse
Fotoğraf.
Ne fotoğrafı?
Amerika'dan.
Güzel yok ki ya.
Oha amına koyayım ne yaptın ya böyle?
Yanında bu adam var. Sence güzel fotoğraf çıkabilir mi? Çekemiyor ki böyle çekiyor.
Çapraz.
Berra'yı.
Balkanlarda Ebrar'ı bir sinir ettik var ya.
Oğlum gayet
Ebrar'ın bir fotoğrafları var yerden böyle. Şununla oynamayın ya.
Abi bok fırlatma ya.
Artık son zamanlar Halloween başladığı için
Tam şurada dursun.
Sen nereye taktın onu ya?
Halloween.
Halloween. Evlerde böyle Halloween şeyler vardı.
Bu arada buz odasında Halloween parti var.
Ha Sinan'ın postunda vardı bu fotoğraf.
Ha. Var?
Ha.
Yok.
Buz
Ben koyacaktım.
Var.
odasında olursa gidiyoruz.
He, sen yok muydun? Hilal buz odası şey yapmış.
Alabilir
Yes.
Yeni şeylerimiz. Aa Burger King mi
Yapma.
Bu odasında
bu?
Hayır, Five Guys.
pis çıkan eşektir ya.
Kullanıyor musun onları?
<laughs> Hayatımda yediğim en iyi hamburger.
Yapanlar var o partileri.
Burger King bile ya.
Ben gitseydim buz odası da yaptım.
Müthiş bir şey.
Five Guys çok seviyor herkes ama.
Aşırı iyiydi.
E Bize niye gel?
Aynen gidersin.
Değil mi? Bize niye götürmedin?
Bak ne kadardı
Gideriz ne olacak?
Benim onda falan oldu.
kanka?
Bizi niye götürmedi?
Burada kaç adam var ki? Beş adam yok
Bak 700 lira.
He?
Bizi niye götürmedi?
mu burada?
750.
700 liraya benim hayatım kimse bana
Bir tanesi şeye açılacak.
16-17 dolar herhalde meal öyle bir şey mi vardı? 18 dolar falan.
20 dolara me- menü
Kaç oluyor yani?
Eğlence.
yapabiliyorsun.
Senin kapıdaki bu.
20 dolar pahalı bu arada Amerika.
800 lira kanka.
Nasıl ya?
Şaka mı?
Amerika'daki hamburgerlere göre biraz pahalı ama aşırı iyi.
Tamam da bir saatte 15 dolar kazanıyorsun.
Ne
Aynen.
Ay bir saatlik yemeğin.
alacaksan gelin.
Biz kazanmıyoruz.
Bir saat çalışıyorsun.
Ben de gitmem çünkü.
Bize pahalı. Senin telefonun arkasında ne var ya?
Diş mi kanka o da?
Kapatayım.
Diş mi? İstanbul
Bizim
Hiç kuki ne ya?
Üniversitesi. Versene.
fitness kulübümüz var da onun şeyi.
Ne göstereyim ki ya?
Versene. Bir versene.
Ha bir dakika kullanacağız.
Dur.
Ya Doğu ben bakayım ya.
Bak da yani sos yani
Valizlerde bu arada
Oğlum üç buçuk ay durdunuz hiç mi
al bak.
sınırımız vardı.
anlatacak bir şeyimiz yok ya?
50 LBS Amerikan lirası.
Sen anlat ya.
Bu ne kanka?
Üç aydır sen onu görmüyorsun.
Anlatırız da YouTube videosu açık.
Bir tanesini tarttı.
Sıkıntıya düşeriz sonra.
Ay tamam ya kapatıyorum.
Aa kapatalım o zaman.
55 geldi.
Kapat.
Kapattım.
Anlatacaksan
56 yine geldi.
Bye.
kapatsınlar.
Kanka balık mısın dedim ya.
Çek. Kanka çeksene en önemli olayı.
Dur çekeceğim.
Şeyi var Melih Mahmutoğlu. O hala var.
Geriye düşüyormuş.
Şuraya koysana.
Kanka çok aşağıda dur.
Sağ çeksin çok önemsemiyor ya biz.
Yo elimi çıkartamam.
Sinan bir şey vardı.
Çıkıyor mu?
Sinan Erdem. Sinan Erdem de değil kanka. Ceket, ceketim nasıl?
Biraz daha bence şu tarafa gidelim.
Çekente. Ceketler aynen. Aynen.
Hı.
Ne var?
Niye mı? Zaman Tamam.
Kanka şey lan.
Aa basket takımı mı?
Oğlum. PlayStation oynayalım.
Yok kanka şey voleybol.
GTA
Dev adam, 12 dev adam.
Şey
GTA niye oynamıyorsun?
Bu gece gelirsen abi.
Şaka mı?
Beni bir güncelleme yapar GTA var ya 10 bin falan.
Şey Musti sevgilim gördün mü? Hayır. Pelinay Yiğit.
Aa takipleşiyorlarmış gördüm.
Yani şey öyle bir şey
Ya 10 kanka.
Aynen kanka şey yok ya bizim.
Takipleşiyorlarmış.
dedikodu.
Öyle.
Gerek.
Şeyden Rokalaf'tan ayrılmış onu takipleşiyor.
Aha.
Yeter kadar. Harbi.
Normalle gel.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim ya.
Bu kadar yeter de otobüs.
Ben
Var.